Evet arkadaşlar, şu an size evde yapabileceğiniz bakım hakkında bilgi vermek istiyorum. Uygulama olarak göstermeye çalışıyorum. Öncelikle çalışan cihazımızı kapatıyoruz. Şu an size anlatacağım cihaz gri fabrikanın ürettiği bir ürün. Monoblok bir ürün. Bu ürünün fan pervanesini sökemiyorsunuz. Dolayısıyla üzerinde bakım yapmanız gerekiyorsa daha sonra da videolarda göreceğiniz gibi kendi e, ürettiğimiz bir bakım setimiz var. Onunla yıkamak çok daha doğru oluyor. Cihazımızı kapattık. Enerjimizi kesiyoruz. Bildiğiniz gibi biz çeşitli testler yapıyoruz. Burada bir wattmetremiz var. Bu cihazlar iç üniteden besleme olduğu için içeriden kestik enerjiyi. Farklı ürünler olabilir. Farklı ürünlerde siz gerekirse dış üniteden enerji ya da panonuzdan kesebilirsiniz. Benim tavsiyem üzerinde enerji varken cihazınıza hiçbir şekilde bakım yapmayın ya da herhangi bir arıza için uğraşmayın. Öncelikle cihazımızın ön kapağını kaldırıyoruz. Farklı cihazlarda farklı uygulamalar olabilir. Bu cihazımızın iki adet burada, bir adet burada vidası var. Kapak için iki adet de burada vidası var. Öncelikle bunları söküyoruz. Ben şu alttaki kapağın daha rahat sökülebilmesi için üfleme flabını da sökeceğim cihazın. Şuraya hafiften esnetiyorum. Flabı geriye doğru aldım. Çok daha rahat sökülecek şu anda göreceksiniz. Flabın tırnağını da aldık. Söktüğümüz parçaları ayırıyoruz. Onları sonra tek tek yıkayacağız. Cihazın filtrelerini çıkartıyorum. Bu tarz parçaları evin lavabosunda, küvette yıkayabilirsiniz. <laughs> Bizim cihazın bir tane vidası yokmuş üzerinde. Usta arttırmış.
Ben öncelikle elektrik kapağını söktüm. Burada termistörümüz var. Termistörü çıkartıyorum yerinden, kapaktan kurtarmak için. Bu termistör oda sıcaklığını ölçen bir termistör. Meşhur bir termistördür kendisi. Sensör hatası. Evet. Şimdi bir daha söküyorum. Burada sökülmüşü var. Bu iş için bir yıldız tornavida yeterli genelde arkadaşlar. Çok fazla ekstradan bir takım ihtiyaç yok. Kapağı kaldırdık. Burası da sökülmüş. Evet, ben de ne ustamışım. Her taraftan arttırmışım. Şimdi cihazların modellere göre kapak çıkarmaları değişebilir. E bu iş birazcık artık e, beceri gerektiriyor. Kırarsanız <laughs> benden değildir. Şu andaki birçok yeni nesil makinalarda artık monoblok bir kapak var. Tek parça bir kapak. Genelde bizim yaptığımız şudur. Bunun üst taraflarında tırnakları var. Buralardan kurtartıyoruz. Kurtaramadık. Bakalım önden çekelim. Evet. Green'in kasası bayağı bir sağlam. Tok bir kasa. Kolay kolay kırmazsınız ama bazı cihazlarda bunlar kırılabilirler. Parçayı da ayırdık şimdi. Ben üzerine bir karbon filtre koymuştum. Onu da ayırıyorum. Şurada gördüğünüz iyon jeneratörü benim hiçbir zaman için olsa da olur, olmasa da olur dediğim şey. Şu anda bunu da sökeyim, yana doğru ayırayım. Evaporatör temizlendi çünkü bana bu problem olacak.
Genelde bu tarz yerde söktüğünüz vidaları yerine takarsınız, sonra aramazsınız. Biz takmamışız, öbür tarafta aramışız. Evet, bunu da ayırdık. Şimdi ben yapmayacağım ama siz gerekirse şu elektronik kart grup olan yeri e, güvenlik olarak üzerine kapatabilirsiniz, önlem alabilirsiniz. Kumandamızı da alalım buradan. Şimdi yakından cihazın ne halde olduğunu size göstermek istiyorum. <laughs> Bu klimacı Birol Usta'nın kliması özellikle de. Evet, kameramızı ışığını da açalım. Evet arkadaşlar, pervanemizin hali. Vay Birol Usta vay. Serpantinler de oldukça sıkıntılı hale gelmiş. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları parlatacağız tabii ki. En önemli konu da bu. Fan pervanemiz. Şimdi bizim yaptığımız aparatı da şöyle yakından göstereyim. Bu bizim yıkama aparatımız. Havuz şeklinde brandadan yaptık. Biraz sonra takarken de göreceksiniz. Pompamızı ilacı kullanıyoruz. Temizlik ilacını. Temizlik ilacımız bizim profesyonel bir temizlik ilacı. Şu anda etiketi sökülmüş üzerinden. İthal bir üründür. Konsantre bir ürün. Ee, biz bu ürünü bire yirmi gibi sulandırarak kullanıyoruz. Ayrıca bir de ilacı sıktıktan sonra şarjlı yıkama pompamız var. Bu şarjlı yıkama pompasıyla da çok daha tazikli yıkayabiliyoruz. Neredeyse bir Karcher'a aratmıyor. Tabii ev içerisinde Karcher tarzı ürünleri kullanamazsınız. Her taraflara çok e, kötü şekilde fışkırır. Bu pompamızı biraz sonra göreceğiz neler yaptığını.
Şimdi cihazı bakım için tezgahı kuralım.